Günaydın arkadaşlar. Uyandık şimdi.
Ben gidiyorum amına koyayım.
Merhabalar efendim, günaydın. Arkadaşlar şimdi Seçkin'in bisikletinin bir göbeğinde bir arıza çıktı. Maalesef ki o sanayinin yanında bir akord ayarı yaptırmıştık bir adama. Göbeği dağıtmış maalesef maalesef.
Daha yeni tanıştığımız yerde
İşte böyle yerlerde yaptırırsanız böyle olur maalesef. Kaç defa maalesef dedim lan, neyse. Şimdi burada başka bir bisikletçiye geldik. Yetkili kişinin gelmesini beklerken kahvaltı yapıyoruz.
ama bunu ben bir yerde doğramam lazım.
Klasik şok ya da benim çiğ köftesi vazgeçilmezimiz. Üzerine iki tane etiket atmışlar bunu, şuna bak. Bunu hala anlayabilmiş değilim. Nar eşkisi açıldım arkadaşlar. Oh yeah.
Ya sen kendine niye ayrı bu isteği aldın?
Siyah olur bu normalde, bu nar eşkisi. Niye böyle?
Kötü mü?
Bok gibi. Allah affetsin bok. Tövbe estağfurullah.
O kadar para ettin demek bırak.
Arkadaşlar şimdi kahvaltımızı yaptık. Seçkin'in bisikleti de bitti. Birazdan kalkıyoruz bisikletçiden. Şöyle bir kitap buldum. Dağ bisikletçiliği, Tim Brink'in kitabı. Şöyle bakın bir şeyler yazıyor. Dağ bisikletçiliğine ait şöyle kurallar murallar yazıyor. Bakın burada ne diyor? Dağ bisikletçisinin ilkeleri. En kısa mesafelerde bile kask takar. Yanlarına su almadan yola çıkmaz. Yanlarına ince bir yağmurluk alma ihtimal etmez. Asla yalnız binmezler. Yanlarına birileri bile olsa sandıkları nereye gideceklerini tahmin eder. Kaçta döneceklerini bilirler. Bir saatten uzun süreçler için mutlaka ceplerine yiyecek alır. Vallahi bizim kuralların hiçbirine bana uyuşmuyor. Yani olay bu şekilde. Yavaş geç la dayı. Seçkin yeni yapılmış göbeğiyle şov yapmaya başlıyor. Keşke dün yapılsaydı da neyse. Çok da bir...
Oğlum gelsene gel.
Hadi. Hadi. Egemen şey Seçkin skills. Seçkin skills. Arkadaşlar bu nasıl plaka lan? 30 50 777. Bu böyle bir şey mi olur lan? Bu nasıl plaka? Hangi ülkenin plakası bu? O zaman buradan direkt denize gidiyoruz. Fethiye Ölüdeniz'e değil mi?
Artık şuna odaklanmıyoruz amına.
250 metre sonra Seçkin abi.
Hesap.
Hava fazla kararmadan kelebeklere çıkalım.
Hareket mi çekiyorsun sen?
Nerede abi?
Arkadaşlar adımızı yollara yazdık, şöyle görüyorsunuz. Burada da Seçkin yazıyor bakın. La biz şimdi burayı yazıyoruz tamam mı? Karşıdan araba geliyor, bir şey yapıyor zannediyor. Durdu, arkadaki araba az daha çarpıyordu değil mi kanka?
Aynen öyle.
Hadi gidiyoruz artık, şu denize gidelim de yüzelim ben. Kafayı yiyeceğim, şu denizi görmek istiyorum, yeter ya. Arkadaşlar burası gerçekten güzel ya.
Oh yeah. Arkadaşlar şimdi çiğ köfte challenge yapmaya geldik. Kardeşlerimizle beraber. Şurada. Hazır mıyız? 3 2 2 1.
Hadi 3, 2, 1, başla.
Barış çok fazla dökerse kaybeder.
Evet, soldaki rakibimiz çok hırslı. Süleyman Kılınç ise biraz yavaş gibi. Sağdaki arkadaşımız daha da hızlı gibi görünüyor.
Tamam mı?
Adam ikinciye geçti bak. Allah. Evet, Süleyman Kılınç daha bir tane bitirdi. Yandaki rakibi ikincinin yaralamış. Bu kardeş kazandı. Peçete mi? <laughs>
En azından ikinci olayım demekle uğraşıyor.
Evet Süleyman Bey, sonuncu olmak nasıl bir his?
Niye biliyor musun? Lahana var. Bir de Doritos mu ne koymuşlar?
Lahanam var.
Havuç var. Bunlar sert olduğu için ben dişleri olduğum için hızlı ısıramıyorum.
Bir tane daha.
Doğru.
Tamam, bir tane daha yapacağız.
Tamam.
Bu üçlü çok güçlü diyoruz.
İki tane double bitirdim. Bunlar normal dürüm diyor bak.
3, 2, 1, başla. Bu adam yine hüsranlı. Görüyorsunuz.
Her zamanki gibi yendim yemek yememe rağmen.
Evet.
Allah devletimize zeval vermesin.
Evet arkadaşlar, uyandık, kahvaltımızı yaptık ve gidiyoruz şimdi İzmir'e, yolculuk başlayacak.
Gerçekten aslında.
Bence. Yorumlarını alalım.
Baba çok insan var, ben beğenmedim.
Baba ben korkuyorum.
Korkuyorum. Hele bir de.
Sende sıra, sende sıra, sende sıra. Konser sırası sende.
Elle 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 elle.
Evet arkadaşlar, İzmir'in günün sonuna geldik ve bunlar da arabada yatma kararı verdiler. Bu Semih, ben dedi eve gitmeyeceğim dedi. Aa, arkamda da öyle, bugün arabada yatacağız.
Hello.
Ondan sonrasına bakacağız. Neler neler olacak göreceğiz. Şaka gibi anasını satayım. Şuradaki evin değeri ne kadar çok merak ettim. Lan İzmir'in sahilini bok götürüyor, tamam mı? Ve sahil kenarındaki evler 20-30 milyondan aşağı değilmiş. Ben buna çok şaşırdım. Sahil kahverengi lan. Denizin rengi kahverengi anasını satayım ya.
Ve gecenin 3.30'unda bu sesli arabayla geçen lavuklar. Derdiniz ne oğlum sizin anasını satayım ya. Şimdi eve geçiyorum. Şu AliExpress'ten aldığım 10 tane Maxxis Hookworm dış lastik vardı. Onların bir türlü açılışını yapamadım. Takipçi buluşmalarına gittiğimizden dolayı falan şehir turları yapmıştık. Bir ay, bir buçuk ay elleyemedim. Paketi açamadım. 10 tanesi duruyor da paket içerisinde aynı şekilde. Gidelim şimdi onları açalım bakalım nasıl şeyler çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdi 10 tane lastik almıştım biliyorsunuz ki. 2 ay oldu herhalde bu alalı. Şimdi bunları açalım artık, ben de merak ediyorum. Bir türlü açamadım, fırsatım olmadı. Ondan sonra bir kargomuz daha var. Asıl en çok merak ettiğim. Bir ayakkabı alışım. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Eğer gerçek geldiyse. Bu sefer çok dehşetül vahşet roket gibi bir ayakkabı arkadaşlar. Ve bana dediler ki internetteki görünümden çok daha kaliteli bir ayakkabı dediler. Umarım öyle çıkar. En son bunu açacağız. Şimdi ilk başta ne yapalım? Şey yapalım. Ve gözüküyorum yaklaş. <laughs> Gözükmüyorum. Evet arkadaşlar. Şeyden aldım. Adını unuttum mağazanın. Neyse. AliExpress'ten aldım arkadaşlar. Yeri çekiyor musun benimle beraber? Sövmeyeceğim. AliExpress'ten aldığım 10 tane lastik şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu story'de paylaştığımda bazı arkadaşlarım şeye benzetti. Bu malum şey torbası olur ya hani anlarsınız ya hani. Onlardan zannetti. Dedim ki ne alakası var anasını satayım, şöyle şeye benziyor ama benziyor gerçekten. Benim bir suçum yok. AliExpress'teki adam bunu böyle kargolamış maalesef. Biliyorsunuz ki bende Maxxis Hookworm lastik var. Salcano'nun üzerinde. Hatta şunu en son gösteririz onu zaten nasıl durduğunu. 10 tane aldım. 2 tanesi 29 jant, 2 tanesi 26. Geriye kalanlar da 27,5 jant arkadaşlar. Ve şöyle bir olay oldu. Ben bu lastikleri aldıktan sonra şunu anlatayım ilk başta ben neden bu lastikleri aldım. Şimdi şöyle bir olay var. Biliyorsunuz ki vergi %60'a ne çıkmıştı. Çıkmadan önce de 2 hafta önceden haber vermişlerdi. 2 hafta sonra çıkacak diye o olay. Ben de dedim ki içime bir korku sindi. Dedim ki yüksek ihtimalle bu Maxxis Hookworm'ları bir daha alamayacağız gibime geliyor dedim. O yüzden korkuma 10 tane sipariş verdim. 5 tane kendi adıma, 5 tane arkadaşımın adına. Ve korktuğum başıma geldi. Olaydan bir hafta sonra bir daha sipariş vereyim dedim başka bir hesap üzerinden. Veremedik. Ülkeye sevkiyat gönderilemiyor diye bir şey var. Öyle bir saçmalık var ve hala aynı şekilde devam ediyor bu olay. İnşallah geri açılır. Çünkü çok sevdiğim lastikler bunlar. Allah'tan akıllılık edip aldım buna. Toplamda 25 bin lira mı 30 bin lira para yatırdım. Sadece şu lastikleri 10 tanesine. Böyle bir saçmalık oldu. Zaten burada da var bir 18 tane. Şimdi açılımına geçelim o zaman. Ben de çok merak ediyorum. Tanesi 1,5 kilo anasını satayım şunun tanesi. Birincisi bu bir. 27,5 2.50 dış lastiğimiz bir tane burada. Bu da 26 jant olan 26 çarpı 2.50. Aynı zaten. 27,5 daha. Dördüncüsü 29 çarpı 2.50. Beşincisi. Şuna bak. 26 jant olanında. Aa, bu da 6. Bu da 27,5 jant. Bu da yedincisi. Bu da 27,5 jant. 29 jant olan bu da. Evet, son iki tane kaldı sürücü torbamızdan.
Bu da dokuzuncusu 27,5 jant. Ve son paketimiz açılıyor hemen. Bu kadar. Evet, bu da 27,5. Toplamda 10 tane lastik şöyle. Gördüğünüz gibi. Böyle, hatta bunu bir boynuma asmayı deneyeyim mi? Bakayım olacak mı? Lastiğin tanesi 1,5 kilo. 1.33 gram. Gerçekten ağır bu arada. Plastik kokuyor. Neden acaba? Bak halka geçirmece. <laughs> 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, şimdi bunu boynuma astım bu şekilde. Bunları satar mıyım bilmiyorum. İşte dediğim gibi bunları artık aldıktan sonra istesek de sipariş veremiyoruz. Çünkü bu ülkeye teslim edilemiyor, bu sevkiyat yapılamıyor diye şey gösteriyor. Satın almamıza izin vermiyor AliExpress hiçbir şekilde. Avrupa'dan da söylemeye kalksanız zaten yüksek ihtimalle 30 euro sınırını aşacağı için bilmiyorum ne kadar mümkün. Artık ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi ayakkabı açılımına geçelim. Çok merak ediyorum ayakkabı açılımını. Bunları da artık olması gereken yere şöyle koyuyoruz. Açıyoruz bismillah. İnşallah hıyar çıkmaz. Hazır mıyız gençler, gel. İçinde bir tane çorap göndermişler. Oh yeah. <laughs> Manyak bir şey. Şöyle görüyorsunuz. Mükemmel ötesi. Ben böyle biliyorsunuz ki şatafatlı böyle ağır abartılı şeylere bayılıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu giyeceğim. Acaba bana olacak mı? Şimdi son olarak aklıma takılan şey o. Umarım bana olur. 43 numara. Bu arada benim ayak numaram. Merak edenler varsa. Öyle. Rengarenk bir ayakkabı. Artık ne dersiniz? Züppe ayakkabısı mı dersiniz? Ne dersiniz bilmiyorum ama ben bunu çok sevdim. İkisi birbirinden farklı, evet. Böyle tasarlanmış işte. Bu arada ayakkabının markası Nike Kyrie Kibrit mi? Öyle bir şeydi. Süper Ananas. Evet, gerçekten adı bu. Süper Ananas. En iyi ananas. Best of Ananas. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazabilirsiniz. Çok seksi durdu şöyle. Bana yakıştı mı? Boydan göster bakayım şöyle bir. Bu arada Max Sockworm dış lastikler. Şunlar bisikletin üzerinde şöyle gözüküyor. 2.50. Ciddi ciddi 2.50 şöyle gibi gözükmüyor ama gerçekten öyle. Bu arada yüksek ihtimalle bisiklet sürerken kullanılabilecek bir ayakkabı değil gibi geliyor ama ben deneyeceğim gene de. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bana biraz söyleyebilir bazı basketbolcu arkadaşlar ama. Hünkârım, alır mısınız telefonunuzu?
Konum yok.
Arapların ortaya böyle tavuk koyup yanına pirinç yapıyorlar ya.
Hepsi. Ama bize
Bir dakika, Suriyelilerin mekanına mı gidiyorsun?
Aynen.
Sizin ya.
Ama sürü adamlar. Açarmamız yok mu?
Allah'ım ya.
Oturalım mı?
Baba geldik Allah'ın Suriyelilerin mekanına şimdi.
Üç arkadaşım. Dur dur kapalı. Elhamra.
Aynen, bağırma bağırma.
Elhamra diyorsun sen diyorsun.
Yarram niye bağırıyorsun?
Mersin'de bir numara.
Bağırma. Koydum, bağırma.
Mersin'de bir numara arkadaşlar.
Bağırma. Siktim, indirim yapmayacaklar sana, bağırma boş boşuna.
Oo, sen yap bakayım.
Ayıp. Adamım ya, yapmıyor. Ama o daha kötü kanka, o daha kötü. <laughs> O hareket daha kötü. Evet, merakla bekliyoruz. Nasıl bir şey olacak acaba? Tadı nasıl olacak? Evet.
Suriye gibi. Bomba gibi.
Günün en büyük esprisi ama çok tehlikeli bir espriydi az önceki. Bir daha böyle bir şey yapmayalım lütfen. <laughs> Abi bana bir çift lavaş yap, bomba gibi olsun amına. Soracağım, şu ne? Ne kadar acıdır sence?
Aziz tadabilir misin?
Parmağınla.
Elimle dayı, elimle.
Acı değil, acı değil la çok.
Ne kadar?
Şimdi yanacak.
Yo yo değil.
Dayı ben en son. Öyle olmaz, ben başkasının parmağını yalamam.
Bu parmağımı yalamadım.
Ben yalamam kanka, kimse.
Bu parmağımı yalamadım.
<laughs> Ben Hikmet'le niye aynı masaya oturulmaz diyorum biliyor musun? Hani hatırlıyorsun neydi o? Termal günü vardı ya menzilde. Son gün bardak kırmıştı. Tam çıkıyorduk anasını.
Oğlum adam bir tane bardak kırmış.
Nazar değdi nazar. <laughs> Hikmet'e sıç atarken nazar değdi anasını satayım. <laughs> İnşallah bu yemek bitene kadar burada bir şey patlamaz, şey olmaz.
Kolaya sansür uygula.
Peşte ver.
Yani ne bok anladın şimdi? Geldim burnumu çektim. Çivi çivi çava çava.
<laughs> Olmaz, bunların hepsini paylaşacak ha.
Aha geldi. <laughs> Niye alkışlıyorsunuz amına koyayım? Şey. Evet, restoranın özelliği kendiniz gelip alıyorsunuz. Aziz Amınoğlu restoran. <laughs> Evet, ilk defa böyle bir şey yiyeceğiz şimdi.
Anam.
Abo.
Abi oğlum bu ne lan? Harbi çok iyi ha.
Dayı el atma vakti.
İbo vurunca direkt
Oh yeah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.
Oh yeah.
Ve cehennemne. Aşırı sıcak acı.
Normal değil mi kanka? Yavaş. Yavaş, gözünü seveyim. Hikmet'in herhangi bir hareketi direkt kaos sebebi.
Oğlum bunu...
Oba.
kendim bile hani yiyorlar. Kapat işte kamera. Çünkü bunları inşallah paylaşmayacağım.
Hacı Süleyman beğenirse ben sizin yorumunuzun önemi yoktur.
Aynen öyle. Mekan o kadar kaliteli ki yemek gelince alkışlanıyoruz. Adam haklı. Niye alkışlıyor lan? Neyse ayıp olmasın ben de alkışlayayım dedi ama.
Adam şaşırdım.
Afrika'da çocuklar. <laughs>
Şuraya var ya.
Bu videoyu ne yapacağım biliyor musun? Yayınlayacağım, altta da veganları etiketleyeceğim tek tek amına. <laughs> Direkt onlara atacağım linki, izleyin diyeceğim amına. <laughs> Son bir şey soracağım. Yemek bitince de alkışlıyoruz mu kanka? <laughs> Hesabı öderken alkışlıyoruz mu peki?
Onlar bize alkışlıyor.
Mekan o kadar kaliteli ki istediğin kadar taşak geçebiliyorsun. Hesabı ödeyecek misin?
Yo.
Biz gereken hesabı 15 Temmuz'da dedik.
<laughs> Suriye'ye gönderdiğimiz askerlere sayın.
Yalan yok arkadaşlar, sevdim, açık konuşayım.
Hesap adam.
Hesap çok alkışlayalım, alkışlayalım biraz hızlı çıksın. Alkışlayalım hızlı çıksın. Yapma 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 amına koydum yapma. Salak mısın amına koydum?
Şu yemeğe 2200 lira para verdik. 2200.
Daha vermedim, vereceğiz. Kişi başı 440 TL denk geliyor arkadaşlar. Aziz zaten benim oğlum olduğu için onu ben ödeyeceğim. <laughs> Dubai çikolatası. Evet arkadaşlar, güzel bir haberim var. Çok güzel şeyler geldi. 10 tane Hasans Pro göbek aldım arkadaşlar. Bu hayvan gibi böyle vız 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 ses çıkartıyor ya, onlardan arkadaşlar. Şimdi açalım kargomuzu. Dubai çikolatası. Sensin çikolata. Nasıl arkadaşlar, yeni şarkı ezberledim. Ya buraya çek, beni çekme. Kutuları çek. Şu an ben önemli değilim. Şuraya çek şurayı. 2 yıldır bu kameramana bir şey öğretemedim arkadaşlar maalesef. Vaa! Bak ayağımı çekiyor gene. Allah'ım ya. Her renk var arkadaşlar. Ayağımı çekme, gözünü seveyim. Videonun içine ettin şu an ya, var ya. Çekmemen gereken nere varsa çekiyorsun orayı ya. Dubai çikolatası. Bunların hepsini satıyorum bu arada arkadaşlar. Şimdi açacağım, iyi izleyin. Mükemmel ötesi. Ya tek tek bununla mı uğraşacağım ben ya. Ve bir tane. Bunların hepsi set halinde satılıyor. Ön arka göbek seti olarak arkadaşlar. Lütfen tek tek satılıyor mu diye sormayın. Satılmıyor çünkü. Bir tane örnek göstereyim mesela. Çıkartayım şöyle. Hasans Pro 7. AliExpress'ten isteseniz de getirtemiyorsunuz ama Türkiye'de şu an benim satışım vardır, bilginiz olsun, benden alabilirsiniz güvenerek. İstediğiniz renk çeşidi var. Şimdi bu gri, tamam mı? Ön arka göbek seti. 32 tel bunların hepsi arkadaşlar. Vitesiniz ne olursa olsun hiç fark etmez. Disk uyumlu ayrıyeten. Vitesiniz ne olursa olsun fark etmez. Her türlü uyar arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Mesela bir tanesi bu moru. Bir önceki griydi zaten. Bunlar hepsi kutuda geliyor arkadaşlar. Ayrıyeten oil slick var arkadaşlar, böyle rengarenk. Mükemmel, gerçekten mükemmel. Almanızı şiddetle tavsiye ediyorum yani, öyle böyle değil. Arkadaşlar renk seçeneklerimiz rainbow, rengarenk, siyah, şöyle gördüğünüz gibi, gri, hepsi aynı, sadece renkleri farklı. Kırmızı ve en sevdiğim renk mor arkadaşlar. Detaylı bilgi için Instagram'dan yazabilirsiniz. Bunların ilan linklerini açıklama kısmına zaten bırakırım sahibinden ikini. Ya da öyle bir şey de yapmam, bilmiyorum. Almak isteyen varsa Instagram'dan yazabilir. Teşekkürler. 60. Arkadaşlar Tarsus'a gidiyoruz bizim Ati'yi almaya. Ati arkadaşımızı bununla beraber.
Burunla.
Evet, bununla.
Eyvallah kuzen.
<laughs> Umarım ölmeyiz arkadaşlar.
İnşallah.
Gidelim yeni havalimanına görelim, merak ettim. Evet arkadaşlar geldik. Yeni yapılan Tarsus'taki havalimanı. Adana'daki kapanmıştı değil mi? Oh yeah. Oh yeah. Arkadaşlar girdik baktık havalimanının içine, video çekmeyi unuttum. Bomboş, hiçbir şey yok.
Yani aynen.
Hiçbir şey yok aman abi. Öyle.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
İyi valla, sen ne yapıyorsun?
İyi valla, nasıl gidiyor?
İyi, senin?
İstanbul nasıl gidiyor? İstanbul sevdalısı. <laughs> Biz Instagram'da Atilla aşı yapıyoruz, atışıyoruz. O İstanbul'u övüyor, ben göçürmeye çalışıyorum.
İstanbul'un kötü videolarını atıyor, ben de iyi videolarını atıyorum ona.
İyi videoları yok. Ben hiçbirini kabul etmiyorum.
Var oğlum, nasıl yok? Bak beklerim misafir olarak.
Evet.
Sadece kızlar. Sadece.
<laughs> Sadece kızlar ama. Evet arkadaşlar, şu an bir tane bisikletimiz satıldı. Aşağı inelim, gösterelim, müşteriler geldiler herhalde. Gelmiş olması lazım. Arkadaşlar dolandırıldım. <laughs> Ben şimdi bisiklet alacağım zannettim. Yo yo, gelin gelin hocam, gelin valla. Mesele anlatacağım. Bisikleti getirdim. Bir baktım Harun hocamız elinde pasta, yarın doğum günüm diye bana böyle bir sürpriz yapmışlar. Ben bisiklet satılıyor zannettim. Çok şaşırdım. İlk kutlayan siz oldunuz hocam, teşekkür ederim gerçekten.
Öyle bebişko, bu işler böyle olur. Ne demek, rica ederim bebişko.
Yani sana da siz ne alaka? Ben seni anlamadım. Hadi Harun Hoca şey.
Oğlum bu Ömer benim özel ders öğrencim, tamam mı? Dedim ki sen bisiklet satıyorsun ya.
Tamam.
Ben dedim ki buna kardeşim dedim sen buna böyle böyle yazsan akşam bir sürpriz yapsak olur mu dedim.
Hı.
Tabii hocam olur dedi. Ondan sonra bu yazdı, tamam mı? Sen de kardeşim biraz trolledik ama kusura bakma, hakkını helal et. Şimdi sen bu bisikleti aşağı indir.
Ya yo yo, bundan yana sıkıntı yok.
İlk basatımı ondan sonra da işte doğal gelişti işte, ne yapak, yapacak başka bir işimiz yoktu.
Onu ben geri çıkartırım.
Ben ilk başta böyle yapmayalım dedim. <laughs> Süleyman abi zaten bir kere dolandırmış gibi oldum. Bu anlama söyleyecek dedim. <laughs> Sana yazmış bulundum yani.
Vallahi teşekkür ederim. Harbi diyorum, hiç beklemiyordum. Ben şuradan geldim arkadaşlar, baktım şurada bir adam arkası dönük ateş yakıyor dedim. Bu ne yapıyor anasını satayım dedim. Bu nasıl arkadaşı olabilir? Gerçekten teşekkür ederim. Diyecek bir şeyim yok.
Rica ederim bebişko.
Gece 12'de bugün Emir Atalay'la bir video çekeceğiz. Mum yakacağım, üfleyeceğim. Ama erken davrandı Harun Hoca. Şeyi bozdu.
Ay kardeş bizde böyle.
Teşekkür ederim, evet. Bu kadar. <laughs> Evet arkadaşlar, bilin bakalım 7 dakika sonra kimin doğum günü? Fanım Emir'den cevapsız arama. Fanım Emir de şu arkadaşımız oluyor. <laughs> Seni hala Fanım Emir diye kaydetmişim. Her neyse. 2 Aralık 2003 biliyorsunuz ki benim doğum günüm. Geçen senenin üzerinden ne kadar hızlı geçmiş zaman. Dün gibi hatırlıyorum. Hatta şuradaydı. Bu bank buradaydı. Şuradaydı yani. Hangi geri zekalı bunu buraya aldı onu da bilmiyorum. Şöyle bir setup kurduk video çekimi için. Birazdan pastamız da burada. Bugün bizim takipçi yazdı. Daha önce bisiklet sattığım Ömer diye bir çocuk. Dedi ki abi dedi bizim bir arkadaş gelecek akşam saat 8'de. Senden bisiklet alacağız. Carraro Daytona. Ben de tamam dedim. Akşam 8'de geldik dedi caminin önüne. Ben de indirdim bisikleti. Satılacak zannediyorum. Bir gittim. Çocuk orada bekliyor. Dedim hani arkadaşın nerede? Yanında da bir tane adam böyle ateş yakmaya çalışıyor. Dedim bu kim amına koyayım diyorum böyle. Bir baktım Harun Hoca çıktı, kaldırdı pastayı işte bunu. Dedi doğum günü kutlu olsun falan filan. Dedim eyvallah hocam. Çok şaşırdım gerçekten. Ben harbi şaşırdım, hiç beklemiyordum. Bir an ışınlandığını falan düşündüm biliyor musun Harun Hoca'nın? Bir an karşım dedim ne alaka koyayım ben rüya mı görüyorum falan oldum böyle. Olay bu şekilde arkadaşlar. Onun verdiği pastayla. Arkadaşlar ışığımız var. Bakın ışığı bağladığımız laptopumuz var. YouTube videolarını o kadar önemsiyoruz ki bu ışıklandırma sistemi için. Bakın meyve suyumuz da var, kuru kuruya gitmesin şu pasta yiyeceğimizde diye. Şimdi saat tam 23.55. Şimdi bu arada düşünün bakalım kaç yaşına giriyorum. Bir tahminleri bir alalım ilk önce. Evet. Maalesef ki 21 yaşına giriyorum arkadaşlar. 21. Şu tipe bakar mısınız? Gözünüzü seveyim. Hiç böyle bir 21 tipi var mı bende? Allah rızası için. Bak ben kafayı yiyorum düşününce. Gerçekten çok sinir bozucu bir durum. Kendimi bu durumda hiç iyi hissetmiyorum. 23.57. Çok heyecanlıyız değil mi?
Oh yeah.
Hayatımızı sikeyim.
Bundan kaç önce? 2 ay önce de senin doğum gününü kutlamıştık şurada.
Keşke ikinci olsaydı ya.
2 ay mıydı? Ana 6 ay mı oldu?
Ha, yazın.
Sen ciddi misin?
6 ay olmuş amına koyayım ya.
Oha koyayım. Oğlum cidden zaman o kadar hızlı geçiyor mu?
Kardeşim bu kıyamet alameti biliyor musun? <laughs>
<laughs> Şaka gibi koyayım. Sigma sigma boy sigma. Kardeşim pastamı yakmazsan sevinirim. <laughs> Daha başlayamadan yangın çıkmasın koyayım. Bu arada şurada da şişlik var biliyorsunuz. 20'lik diş geliyor. Bu da 20 yaşından büyük olduğumun kanıtı. Sigma sigma boy sigma boy. Evet. Artık an itibariyle 21 yaşına girdim. 2 Aralık 2024'teyiz değil mi? Evet. Doğum günü kutlamasını o kadar hiç bilmiyorum ki.
Mum bile yakmadı. O kadar bilmiyor ki mum yanmıyor. <laughs> İnsan sıfır sıfırda mum yakar.
Emir'e geçen sordum, dedim ki kanka dedim doğum günü ne zaman kutlanır? Hani 1 Aralık'ı 2 Aralık'a bağlayan gecede mi? Yoksa o 2 Aralık doğum günün akşamında mı kutlanır diye. Benimle dalga geçti. Çocuk diyor hiç kutlanmadığı için diyor nasıl kutlanacağını bile bilmiyor dedi amına. Bir şey demek istiyor musun Emir? Konuş.
<laughs> Kardeşim aynı durumdayız. Ben de çok konuşmayacağım.
Evet şimdi doğum günümü 12.000'dan yani 12'den itibaren kutlayan takipçilerim kimler? İlk kutlayan Reyyan Algan. Teşekkür ediyorum. Videoda ilk konuksun. Tam 00'da kutlamış. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hatta prive hesabıma şey yapmış ya, yan hesabıma. Evet Beliş. Böyle bir mesaj atmış.
Oh.
<laughs> Ne yazmış lan ama? İyi ki doğmuşsun, aşık olmayı öğretenim. He bana şey tamam. <laughs> Bana sarkan bir neyse. Doğum günü kutlu olsun abiş, tamam. Bu kim? Murat. Belinay'dı bu kız değil mi? Evet Belinay, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Eyvallah sağ olasın kardeş. Attı ses kaydını. 00'da bakalım başka kimler geliyor. Hayret şaşırdım lan. Kral doğum günü kutlu olsun. Şöyle gösteriyoruz. Nice senelere inşallah bir sonraki yaşında eline 1 milyon plaket olur. Baba güzel olur ha. Bir yıl sonra 1 milyon plaket aldım düşünsenize. Doğum günün kutlu olsun abi. Dayı ben bir şey diyeyim mi? Doğum günü kutlamasını bırak, ben bu düşünceye bayılıyorum. Tam 00'da kutluyorlar ya kanka.
Özel.
Çok özel hissettiriyor ya. Teşekkür ederim. Doğum günün kutlu olsun demiş. Tam 00'da ARM. Bu kim lan? Bir tane kız. Allah Allah. Oğlum bana kızlar yazmaz normalde. Dur dur dur. Emir sakin ol. <laughs> Bana normalde kızlar yazmazdı. Melik Baran. Doğum günü kutlu olsun nice mutlu senelere. 00'da teşekkür ediyorum.
Baran mı?
Abi doğum günü kutlu olsun. Kıvanç. Kıvanç teşekkür ediyorum. 23.47 erken kutlamış, kabul etmiyoruz. <laughs> Teşekkür ederim Ömer Mert sana da. Yan hesabımız da bu kadar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ana hesabımıza bakalım. 147 binlik bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Yüksek ihtimalle bu videonun sonlarına doğru yayınlamış olurum bunu diye düşünüyorum. DM banım var bu arada arkadaşlar ana hesabımda. Maalesef böyle bir saçmalık oldu. O yüzden kimseye yanıt veremiyorum. 00'da evet Atavrat Mami. Teşekkür ederim.
Atarat miyav diyeceğini zannettim ben.
Tam 00'da kutlayanları okuyorum teker teker. Ali Mercan 0, Kral doğum günü kutlu olsun, teşekkür ederim. Beliş evet buraya da yazmış, teşekkür ederim. Psikopat kız. Doğum günü kutlu olsun demiş. İpek Duru Kurt, teşekkür ederim, anlamadım. Nickini anlamadım yani. Tek tek okuyacağım. Tam 00'da kutlayanları. Oo. Yok lan çok yokmuş ama. O değil mi?
Emir Ergin 50 teşekkür ederim. İsmet Babuş teşekkür ederim. Sıfır takipçili sıfır gönderili. Adam benim için hesap açmış doğum günü kutlamak için ama. Doğum günü kutlu olsun abi, teşekkür ederim. Efe Delioğlu. Emir Eraslan teşekkür ederim. Bu kadar. Kaç kişi oldu toplam, saydın mı?
Hayır.
Saymadım mı?
15 olmuştur.
15 olmuştur değil mi? Bu kadar arkadaşlar, daha fazlası yok. Ya toplasanız 15-20 kişi. Teşekkür ediyorum onlara. Teker teker isimlerini okudum zaten. 002'de Sado, Saadet, KVZ teşekkür ederim doğum günü kutlu olsun. Emin Aydın sana da teşekkür ederim. 2 dakika geciktin ama olsun. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada oğlum, sakın ciddiye almayın. Abi o zaman mum yakma aşamasına geçiyoruz mu?
Nasıl yakalıyor? <laughs> Tamam o kadar da değil. Şaka yaptım.
Nasıl yakılıyor? <laughs> Şöyle.
Abi şu setup'a baksana.
Yarkın gelmedi. Yarkın beni unuttu bu arada. Yarkın da gelecekti biliyor musun? Bak bir de ne var.
Ha, o yakamadığımız şey.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy. Hava güzel abi bu arada, şu an üşümüyorum. Sen?
Evet, çıkın giyindik çünkü.
Işık mı ısıtıyor lan beni? Yo. Ama sıcak ha amına koyayım. Şuna gerek var mı? Çok şey ya böyle. Püf.
Ya bizim ortamımıza çok uymuyor aslında bu.
Evet, kalsın.
Birazcık daha şavşatlı bir ortam lazım onun için.
Sikerler.
Şatafatlı.
Kaç tane mum ekleyelim?
Sevgili sayın kadar.
O zaman eklemiyorum. <laughs> Çıkartıyorum bunu. Bu arada arkadaşlar duygusal olarak, hissiyat olarak hayatımın en boktan doğum günü olabilir. Sebep ne diye soracak olursanız. Arkadaşlar 21 yaşına giriyorum. Ben gerçekten bu konu hakkında çok sinirliyim. Tipe bakılacak olursa Allah şimdi tipime bakın. Hiç bende bir 21 tipi var mı? Kanka sana sorayım, sence var mı? Beni tanımıyorsundur.
Var ya. Küçük küçük durmuyorsun ki.
Abi o kadar da değil amına koyayım. Yani bir 18 18 bana öyle geliyor.
Oğlum 21 çok büyük bir yaş değil zaten sanki. <laughs>
Biri sorduğu zaman 21 deyince böyle oha amına koyayım diyorum biliyor musun?
Ama 20 öyle değil değil mi?
O da biraz sıkıntı.
Ama 20 duruyorsun kesinlikle yani.
Bence 19.
Küsurat demem, 21 demem ama 20 derim.
Geçen bak ne oldu biliyor musun? Arkadaşla yemek yiyoruz bir tane Saya Park'ta. Yemek bitti. Bana dedi ki sigara al gelsene dedi Migros'tan hemen aşağı marketten. Tamam dedim, gittim. Sigarayı aldım. Kasadaki adam bana ne dedi biliyor musun? Kimlik görebilir miyim dedi. Dedim abicim 21 yaşındayım. Ne dedi? Geçen oldu bu. Geçen hafta falan oldu bu olay. Bir yandan sevindim, bir yandan çok üzüldüm biliyor musun? Hani genç durmama sevindim ama yaş olarak gerçekten kötü ya. Hani çok kötü hissettiriyor gerçekten. Biri sorduğu zaman 21 demek istemiyorum amına. Bu durum beni çok sinir ediyor. Hatta sırf bu yüzden bir daha doğum günümü kutlamayı düşünmüyorum. Niye? Düşünsene seneye 22'ye giriyorum amına koyayım şu tiple. Sence ne dileyim?
Ne dilemen gerektiğini biliyorsun. Kaç hakkın var?
Ben de bilmiyorum ki kaç hakkım var. Ha pasta yiyeceğiz değil mi? Doğru. Pasta yeniliyordu. Pasta yemeye bayılıyorum bu arada. Güzel. Evet ne düşünüyorsun? Güzel değil mi? Bana bir sorsana kaç yaşındasın diye.
Kaç yaşındasın?
<laughs> 21. Oğlum çok kötü hissiyat lan gerçekten, bir daha sorsana be.
18'im lan. Var mı itiraz eden? Var. 18 diyeceğim bundan sonra. Ben bu yaşı kabul etmiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eve gidiyorum ben yatmaya. Sinirlendim şu an. Moralim bozuldu. Bundan sonra doğum günü kutlayanı da sinler. Çünkü ben daha fazla bu depresyona girmek istemiyorum. Yaşımı soranlar da sormasın. Bir daha söylemeyeceğim. Bilmiyorum diyeceğim amına koyayım. Bu kadar. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Her şey takipçi değildir. Yüz binlerce milyonlarca takipçiniz olsun. Vefalı bir tostunuz yoksa, dostunuz yoksa gerçekten bunun bir önemi yok. Hani izlenme olarak evet iyi hoş güzel gidiyor ama her şeyden önemlisi vefalı bir dost ve sevgili. Bana doğum günümde mutlu olmamı istiyorsanız yeni açtığım YouTube kanalıma abone olmanız yeterlidir. Gerçekten diyorum. Aşağı açıklama kısmına bırakıyorum. Ya bana verebileceğiniz en güzel hediye o olur yani. Bir de videoya like atabilirsiniz. Ben like sayısını yüksek görünce mutlu oluyorum. Şimdiden o zaman kendinize iyi bakın. Burada videonun sonuna geldik. Allah'a emanetsiniz. Bu kadar. Bay bay.